Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şimdi efendim fi kulubihim, onların kalplerinde vardır. Ne vardır? Maradun, bir hastalık vardır. Fezadehum, artırdı Allahu Allah, maradan, onların hastalıklarını artırdı. Ve lehum, onlar için vardır azabun, azap, elimun, can yakıncı bir azap vardır. Niçin? Bima kanu, olmalarından dolayı, yekzibun, yalancı, yalanlıyor olmalarından dolayı can yakıcı bir azap vardır. Tamam, bunun anlamını verdik. Peki bu anlamı neye göre verdik? İraba göre verdik arkadaşlar. Ben şimdi oradaki irabları bilmemiş olsam böyle bir anlam veremem. Bakalım, fi harfi cer mebniyun ale sükun, sükun üzere mebni. Kulubi efendim ismi mecrur. Bi fi, fi ile mecrur. Ve alametü cerrihi el kesratu. Alameti kesra, mecrurluk alametinin kesra. Vel caru vel mecruru mutaallakun. Mutaallak yani bağlı. Neye? Bi mahzufin haberi mukaddem. Öne geçmiş bir habere bağlı. Nasılmış bu haber? Mahzufin. Ortadan kaldırılmış, mahzuf yani orada yazılmamış habere. Fakat genelde buna fi kulubihim harfi cer ve mecruru ile birlikte şibih cümle olarak haber denmesi gerekir. Bu şekilde de bu bizim alimimiz bu şekilde de irab yapmış. Tamam. Efendim, peki kulubi nedir? Muzaaf. Biz izafet tamlamasını kısaca tekrar hatırlayalım arkadaşlar. İzafet tamlaması iki ismin birbirine ait olması isim tamlamasıydı. Özelliği neydi? Üç tane özellik bilecektik. Muzaafın başına elif lam takısı gelmez. Sonu tenvin kabul etmez. Muzaafın lehti daima mecrur olur. Kulubiye bakalım. Başına elif lam takısı var mı? Yok. Sonunda tenvin var mı? Yok. Muzaaf. Him muzaafun ileyh. Zamirler daima isme birleştiği zaman muzaafun ileyh olur diye söylemiştik. İşte burada yine karşımıza çıktı. Nasıl? Damiru muttasılun mebniyun ale sükun. Tabii ki sükun üzere mebni. O zaman mecrur olduğunu nereden alacağız? Mahallen. Yani zihnimizden. Fi mahalli cerrin bak. Muzafın ileyh olduğu için mahallen mecrur.